Merhaba, ben Hülya. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün Mart ayında neler okumak istediğimden ve neler planladığımdan bahsetmek istiyorum. Göstereceğim kitapların pek çoğunu grup dahilinde okuyacağım için bunlardan azı olmaz diye tahmin ediyorum. Ama belki çoğu olur vaktim kalırsa, enerjim kalırsa. Ama bunlardan önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Martiniçkalar hazır mı? Malum Mart ayında Martiniçka bilekliklerinin çok güzel anlamı var. Bunu bilgi kutucuğuna muhakkak yazarım. Benim içimi kıpır kıpır eden bir şey. Evet, belki batıl inanç diyecekleriniz olabilir. Ama böyle şeylere inanmak bazen renksiz hayatlarınıza renk katabilir. Örneğin kırmızı rengi kattığı gibi. Umarım sizin de vardır böyle bir nesne olabilir ya da bir kişi olabilir uğruna inandığınız, o uğurlar yanınızdan hiç ayrılmasın. Benim de Mart dileğim bu olsun. Öyleyse kitaplara geçebiliriz. İlki burası Radyo Şarampol. Zaten bir önceki videomda da bahsetmiştim. 7'den Edebiyat grubundaki güzel kadınlarla birlikte okuyacağımız bir kitap. Bunun için çok heyecanlıyım. Clubhouse'da da zaten üzerine bolca konuşacağız diye tahmin ediyorum. Şükran Yiğit'ten. Ve gelelim diğer kitaba, Katlanır Pekin. Çinli yazar Ho Jingfang'ın bir güzel özelliği hem Monok yayınlarından çıkmış olması hem de Çince aslından çeviri olması. Ecem Ceylan'ın çevirisiyle. Öykü kitabın tahmin ediyorum ki bilim kurgu öyküleri ama göreceğiz. Şöyle bir daha göstereyim. Kapak tasarımı da oldukça güzel. Çinli bir yazar olunca yazı karakterini de hafif Çin karakterlerine benzetmeye çalışmışlar. O da gayet hoş bir ayrıntı olmuş. Bakalım nasıl olacak. Ve gelelim Latin Amerika Edebiyatı grubumuzda. Biz her ay Latin Edebiyatından, Rus Edebiyatından ve İskandinav Edebiyatından kitaplar okumaya başladık. Bu da Latin Amerika'dan gelecek kitap. Jorge Amado'nun Kızıl Tarlaları. O kadar uzun zamandır bekletiyorum ki nihayet okuyabileceğiz. Mart'ın ortası gibi olabilir diye tahmin ediyorum. Bakalım nasıl geçecek. Ve dediğim gibi bir diğer grubumuz İskandinav Edebiyatı, Per Petterson'un At Çalmaya Gidiyoruz'u. Yazardan Benim Durumumdaki Erkekleri okumuş ve çok sevmiştim. O erkek karakterin yalnızlığını, ıssızlığını, bir nevi izolasyonunu bize çok güzel aksatmıştı. Aktarmıştı. Aksatmıştı nereden çıktı? Bunu da çok büyük bir merakla bekliyorum açıkçası. Çünkü Per Petterson'un pek çok seveni var ve onu sevenler benim de sevdiğim kişiler olduğu için o yüzden merakım giderek artmakta.
Ve benim çok sevdiğim, pek sevdiğim yazar Mishima, Denizi Yitiren Denizci. Ben Mishima'nın eserlerini ikinci tura başladım. 2016 ve 2017 yılında bütün eserlerini okumuştum. Şimdi yeniden okumak istiyorum ve yeniden okuma sürecim biraz kalabalık bir grupla olacak. Benim kurduğum bir grup ama çok tatlı insanlar bir araya gelmişiz diye düşünüyorum. 3 haftada bir çarşambaları Mishima konuşacağız kendileriyle. İlk kitabımız Denizi Yitiren Denizci. Her 3 haftada bir kitap belirledik. Onun tarihleri de hazır hatta. En sonunda Bereket Denizi ile kapatacağız. Ekim'de diye tahmin ediyorum. Yani Mart'ta başlayan Ekim'e kadar devam eden bir Mishima yolculuğu olacak. Bu yolculuk fazlasıyla dalgalı, fazlasıyla gök gürültülü olabilir ama hepimiz sağ çıkacağız, inanıyorum. Ve gelelim Turgenev'den İlk Aşk. Bu da Rus edebiyatından okuyacağımız kitap. <laughs> Bunun da bir hikayesi var aslında. Ben İlk Aşk'ı başka bir kitaptan, başka bir yazardan edinmiştim. Daha sonra Turgenev'in İlk Aşkı var deyip bunu da edindim. Yani bunu okuyacağız. Bakalım nasıl olacak. Genç Vladimir Petrovich kendisinden yaşlı ve güzel bir kadın olan Zinaida'ya aşık olur. Hayranlıktan kıskançlığa, mutluluktan umutsuzluğa bir duygu girdabı içinde sürüklenmeye başlayan Petrovich zamanla hem Zinaida'yı hem de kendisini ilgilendiren umulmadık gerçekleri keşfetmek zorunda kalır. İlk aşk deneyiminin heyecanı ve hayal kırıklığını bir aile dramıyla ele alan Turgenev, ilk aşkta romantik edebiyatın etkileyici örneklerinden birini sunuyor. Zaten aile kavramına çok aşina olduğumuz bir yazar Turgenev. O yüzden de yine çok güzel anlattığına kuşkumun olmadığı bir kitap bu. Ve gelelim kitaptan söze kitaplarına. İki kitap seçtik ve ikisi de kadın yazardan çok çok keyifli olacağını düşünüyorum. Yorumlaması çok keyifli olacak özellikle. Latife Tekin'den Berci Kristin Çöp Masalları ve Letizia Colombani'den Saç Örgüsü. Bakalım bu kitaplar nasıl olacak? Zaten ikisini kitap alışverişi videomdan da hatırlarsınız. Çok heyecanlıyım. Ve gelelim kaç yıldır bilmiyorum kitaplığımda duran Kavgam serisinin ilkine. Knausgaard'ın Mevsimler serisini okumuştum. Ardından Neden Yazıyorum'u yakın geçmişte okumuştum ve çok dilini çok sade ve çok gerçekçi buluyorum. Zaten kendisini anlatarak kendine yaptığı yolculuğu bize sunduğu için yazarla belli bir noktadan sonra ahbap gibi hissediyorsunuz. Evet, bazı huyları sizi sinir edebilir, bazen umursamaz gelebilir.
Bazen ne diyor bu insan, ne diyor bu adam da diyebilirsiniz ama Knausgaard gerçekten dili kemiksiz olan yazarlardan bir tanesi. O yüzden de kendisini ben çok seviyorum. Mevsimler serisinde bir kere fikri çok güzeldi. Doğacak olan kızına hayatı göstermesi, hayatını kelimelerle buluşturarak kızına sunacak olması çok güzeldi. Kavgam serisi de fazlasıyla karanlık olacak gibi durmakta. Bakalım nasıl olacak. Kalp için hayat basittir. Atabildiği kadar atar, sonra durur. Pek çoğumuzun hayatı böyle değil mi zaten? Ve gelelim kült bir seriye. İnce Mehmet. Şubat'ta birinci kitabı okuyup çok sevdiğimi söylemiştim. Ve ikinci kitaptayız. Aslında 3 kişilik çok, çok tatlı bir grupla okuyorum ben bunu. Ama Rabia aldı başını gitti. O son kitaba kadar geldi bir ayda. Ama ben biraz yudum yudum içmek istiyorum zannedersem Mehmet'in hikayesini. Yaşar Kemal çok zengin bir dile sahip. Çok iyi bir gözlemci olduğunu düşünüyorum. Ve pek çok yazarla özdeşleştiriliyor Yaşar Kemal ama ben Jack London'a çok benzetiyorum. Gözlem gücünü özellikle. Ve bir sünger gibi yaşadığı toplumun bütün suyunu, bütün bereketini içinde barındırabilen yazarlar olarak görüyorum. Bu yazara sahip olduğumuz için bence çok şanslıyız. Yaşar Kemal'i herhangi bir başka bir şehre, başka bir ülkeye koysanız da yine bu şekilde eserler verebileceğine inanıyorum. Örneğin Çin'e koysanız o Çin'den de bütün toprağından beslenip de eserler sunacaktı. O yüzden çok şanslıyız. Yaşar Kemal bize rastladı. Türkiye biz ona rastladık. Çok güzel bir seri. İkinci kitabı da birinci kitap kadar etkili olacak. Buna eminim. Çünkü bir yazarın bir kitabıyla bile aslında pek çok şeyi anlayabiliyorsunuz. Örneğin dilini, örneğin hayata bakış açısını. Evet, tabii ki pek çok eserini okuduktan sonra yorumlamak gerek ama bazı yazarlar var ki ilk paragrafında, kitabın ilk paragrafında diyor ki hoş geldin. Ve o yazarla tanıştığınız için şaşırmayla beraber büyük bir rahatlık hissediyorsunuz. Sanki yıllar boyu uğramadığınız bir eve adım atmak gibi. Hani anneanne babaanne evleri olur ya, çok güzel bir kokusu vardır ve ne olursa olsun, ister çok kötü bir durumda olun, isterseniz ağlayın, sızlayın, o eve gittiğiniz zaman içinizde garip bir huzur belirir. İşte o huzur bazı yazarlarda da mevcut. Yaşar Kemal de bunlardan bir tanesi.
Ve gelelim Hargreave'den Kadınlar Adası'na. Bunu da çok tatlı bir grupla okuyacağımızı söylemiştim. Bu kitap için de heyecanlıyım. Çünkü Mart ayı nedense 8 Mart'tan dolayı belki de kadın ayı olarak canlanıyor zihnimizde. Keşke bütün ayları kadın ayı olarak da canlandırabilsek. Erkeklerin çok çok baskın olduğu aylardan ziyade keşke bütün aylar kadınların baskın olduğu aylar olsa. Bunda ne demek istediğimi anladığınızı tahmin ediyorum. Bahsettiğim şey kadınların üstünlüğü vesaire değil. Sadece kadınların sesini, kadınların hikayelerini daha çok duymamız gerektiğini düşünüyorum. Bunu belli başlı dizilerden ya da belli başlı gazete yazılarından değil de onların başarılarından, onların hayal gücünden, onların üretkenliklerinden de bahsetmemiz gerektiğini düşünüyorum. Sadece 3. sayfa haberi oldukları zaman değil, onları her an, yani bizi her an dinlemek istiyorum. Çünkü biz çok güzel şeyler yapan insanlarız. Her şeyden önce insanız. Bir kadın bir şey yaptığı zaman şaşırılmamalı. Bu çok doğal bir şey çünkü. Erkekler nasıl yapıyorsa olağan haliyle kadınlar da öyle yapar. Translar da aynı şekilde yapar. Hiç fark etmez. Çok güçlü varlıklarız ve bu gücü umarım üretkenlik ve yaratıcılıkta kullanırız. Bu kadardı. <laughs> Yine çok hızlı gittim. Ama Mart ayını dolu dolu yaşamak ve dolu dolu okumak istiyorum. Umarım sizin de Mart ayınız çok güzel geçer. Martiniçkanız da varsa yanınızda 1-0 önde başlamışsınız demektir. Güzel bir Mart ayı diliyorum sizin için ve dediğim gibi umarım daha çok kadınları dinlediğimiz, kadınların sadece gözyaşlarıyla değil aynı zamanda kahkahalarıyla da karşılaşırız. Sadece bu ay değil, her ay. Zannedersem bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere.